Efendim, herkese merhabalar. Kozmos Tarot'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizin hafta sonunu gerçekten cani gönülden huzur, mutluluk ve afiyette geçirmenizi dilerim. Bu hafta sonu arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazen evet hafta sonlarını huzurlu ve mutlu geçirmek isteriz ama yine de yan etkenler, dış etkenler bizim bu istirahat edeceğimiz, huzurlu geçireceğimiz, mutluluk içinde, huzur içinde ailemizle bile mutluluk geçireceğimiz için de bazen yan etkenler bizi buradan gerçekten dışarı çıkarıyor. Şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Hafta sonlarında en azından şöyle kalkın. Güzel niyetlerle kalkın. Deyin ki ben bu hafta sonunu gerçekten çoluğumla, çocuğumla, kardeşimle, işte ne bileyim arkadaşımla, dostumla çok güzel geçirmek istiyorum. Huzurlu geçirmek istiyorum. Anı yaşamak istiyorum derseniz ve niyetlenirseniz, bu şekilde eyleme geçerseniz inanınız ki o gününüz öyle geçecektir. Yani buna çok içten, çok kalpten istediğinizde inanınız ki böyle geçecektir. Bir tane bir söz var arkadaşlar. Benim çok seneler önce kim söylediğini bilmiyorum ama bu sözü sizinle paylaşmak istiyorum. Derdi ki sizin kendinize yaptığınızı bir ordu yapamaz arkadaşlar. O yüzden ben de diyorum ki eğer siz hiçbir şeyin olmasını istemezseniz hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Peki, umarım gerçekten hepinizin hafta sonu güzel, huzurlu ve sağlıkta geçer. Evet, bu haftanın açılımı bildiğimiz üzere aklınızdaki kişinin olası geleceği. Burası bir genel açılım arkadaşlar. Herkese uyacak diye bir şey yoktur. Uymazsa da evrene gönderin. Ama unutmayalım ki burası bir olası gelecek arkadaşlar. Ve olası gelecek dediğimizde illaki buradaki gibi çıkan böyle olacak diye bir şey yoktur. Olası olabilecek şeylerinin en yüksek enerjiyle anlatır bize tarotlar. Ama yine o kişinin enerjisi, eylemi ile alakalıdır. Evet, bu yüzden başlayalım bakalım. Aklımızdaki kişinin olası geleceğinde neler var? Ve elbette ki herkesin enerjisi, kişiliği farklı olduğu için bakalım nasıl bir sonuç getirecek bize buradaki açılım. Evet.
İlk etapta bir defa şöyle söyleyeyim. Olası gelecek olduğu için arkadaşlar ileriye doğru bakıyoruz. Bu yakın gelecek olabilir, uzak gelecek olabilir. Tarotlar bize zaman vermiyor biliyorsunuz. Şimdi olası gelecekte şöyle bir durum var. Bir defa aklınızdaki kişinin evle olan, aileyle olan bağı kopmuş durumda arkadaşlar. Kendince artık ben özgürleşmeye son adım kaldı ve ben bundan sonra kendi hayatıma yeniden başlamaya hazırım der. Bu dönem çok kolay bir dönem geçmemiştir. Ailenin ve kendiyle alakalı bu özgürlük yolculuğunda geçen zaman evet çok kolay geçmemiştir. Ama sona doğru geldiğini biliyor ve özgür olacağına dair <clears throat> arkasını dönüp gideceği bir enerjide. Yasal bir durum var burada arkadaşlar. Yasal durum olmuş. Şöyle söyleyeyim, zaten artık bu bir karmaymış ve çark kırılmış. Ve artık şöyle söyleyeyim, herkes için geçerli olmayabilir arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Bir, daha önceden aklınızdaki kişi, herkes için geçerli değil arkadaşlar. Aklınızdaki kişi daha önceden bu çarkı kırmak istemiş ama bir türlü kıramamış. Bir şeyler engel olmuş, bir zorluklar çıkmış veyahut da başka bir yoldan dolayı, başka bir şeyden dolayı, belki merhametinden dolayı, belki çok sevgiden, çocuklarla alakalı sevgiden dolayı, belki çocuklar ufaktı, belki bakacak kendi maddi durumu da belki yeterli değildi. O yüzden kıramamış ama artık çark kırılmış arkadaşlar. Yasal bir durum var burada ve şöyle söyleyebilirim ki artık bireyler ayrı ayrı yaşamaktalar. Bu herkes için geçerli olmayabilir ama ilerisi için yola çıkmış olan bir buradaki özgür ve bağımsız olmak isteyen aklımızdaki kişi evet artık çok yakın veya uzak bir zamanda bu noktaya gelecektir. Evet, aklımızdaki kişi neden bu artık özgür ve bağımsız olmak istediğini ve artık yasal bir durumla alakalı yasal duruma kadar geldiğini ve ayrı ayrı evlerde oturduklarını da söyleyebilirim. Çünkü geri çekildiğinde kendini sorgulayan bir aklımızdaki kişi var burada arkadaşlar.
Burada kendi kendini sorgulayan ve artık bu içinde bulunmuş olduğu bu yerden, bu aileden, bu evden artık gerçekten çıkma zamanının geldiğini ve hayatındaki insanı geride bırakmayı göze almış ki zaten burada bir yasal durum var. Ama bu yasal durum biraz maddiyata dayandığı için burada görünen şey aklınızdaki kişinin bu maddi durumu halledeceğini, olgunlaşıp gerçekten defteri ve kontratı kapatacağına dair bir enerjiyle gitmekte. Beklediği, evet, her ne kadar yol ayrımına gelmiş olsa da, maddi anlamda, buradaki maddi anlamda o sıkıntıları, o beklediği şeyler de var arkadaşlar. Üstünde çalıştığı bir durum da var. Buradan gerçekten güzel bir haber alacağını ve artık bu kontratın kapanacağını çok iyi biliyor. Çünkü buradaki dişil enerjide arkadaşlar bu çarkın artık kırıldığını, daha önceden kıramamış olsa da veya bu iki insanın kendi içindeki şeyi, bunu çok tabii bilemiyoruz ama belki ikisi de çok gençti, ikisi de çok tecrübesizdi ama artık bu dişilimiz de bu şeyi, bu çarkı kırmış ve kontratı kapamaya hazır ve nazır. Yani artık aile defteri ve kontrat kapanma olayını kabullenmiştir. Ve burada beklenilen bir zaman vardır arkadaşlar, maddiyatla alakalı ve bu olası gelecek olduğu için evet, aklımızdaki kişinin eline bir haber, bir mesaj, bir mektup, her neyse beklediği neyse onu mutlu edecek ve bu kontratı kapatacak bir haber geliyor arkadaşlar. Evet, burada dediğimiz gibi maddi anlamda aile içinde olan kavgalar, gürültüler, patırdılar olmuş, daha önceden olmuş ve yola çıkan aklımızdaki kişi bu maddi anlamda dengeye gelmeye çalışırken, evet, her ne kadar zor bir dönemden de geçse arada artık burada bir yasal durum var ve bu yasal durumdan durumla beraber gerçekten artık iletişim kesilmiştir. Yani iletişim kesilmiş, yasal durum dediğimiz zaman tabii ki aralara avukatlar girerek, avukatlar aracılığıyla da konuşuluyor olabilir. Yine konuşulan şey elbette ki maddiyat. Her ne kadar aklımızdaki kişi şeye de girmese ama maddi anlamda dengeye geleceğim. Ben önüme bakarak yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyorum ve yeni bir sayfa açacağım der. Burada da dediğim gibi buradaki enerjiye göre arkadaşlar evler ayrı ve bireyler ayrı ayrı oturmakta oldukları için evet normal olarak iletişim kesilmiş olabilir bireyler arasında. Burada eğer çoluk çocuk varsa onun öyle bir durumu yoktur. Ama tabii ki önüne engeller, zorluklar çıkarıyor olabilirler ki burada öyle görünüyor. Evet, her ne kadar bu yola çıkmış, gerçekten kalbinin orta yerinde, olası gelecekte istediği şey, beklemiş olduğu o güzel haber ve kapatmak istediği kontratla alakalı olsa da biraz daha yolu var. Ama olası gelecek olduğu için arkadaşlar, evet bu maddi durum onu sıkıştıran, sonuca götüremeyen, yol ayrımına gelip de bir türlü bitiremeyen aklımızdaki kişi, bu bir karma arkadaşlar ve kesin karar. Zaten buradaki dişil de aynı şekilde artık bu karmayı kabul etmiş, bu çarkın kırılmasını kabul etmiş. Şu arada beklemeye geçmişler. Neden beklemeye geçmişler? Para sıkıntısından çıkıp o açık olan ve endişe ve stres içinde beklenen durumun, daha doğrusu bu tabii aklımızdaki kişinin beklediği endişe ve stresli durum, acaba bu sefer de kıramaz mıyım gibi, ama tabii ki burada yasala başvurulduğu için kapatacağıdır, beklediği haberi alacağıdır. Olası gelecekte görünüyor. Her ne kadar tabii şeyden geldiği için arkadaşlar biraz daha zamanı var ve dengeye gelecek. Evet, bütün bu kontratlar kapandıktan sonra dengeye geleceğini ve artık bundan sonra iyi bir şekilde sabitlenmek istediğini, dengeye gelip 6, 6, 6, 8 ve gerçekten sabitlenmek istediğini, her şey bittikten sonra bu biraz yer değiştirmek de olabilir. İş için yer değiştirmek de olabilir arkadaşlar. Sabitleneceği enerjisinde o yolda ilerlemekte.
Yasal durumda, evet yasal durumda burada en başta da söylediğimiz gibi yasal durumda bir şey var, başvuru var arkadaşlar. Buradaki yasal durumun uzamasının evet ne yazık ki bu maddi durumla alakalı bir durum. Fakat bu maddi durumla alakalı olan durumu dediğim gibi burada bir kurulu bir düzen ve etrafta olan insanlar var. Ve aklımızdaki kişinin de gerçekten üstlendiği, evet her ne kadar yeniden başlamak istese de burada bir yeniden sıfırdan başlayabilmek için bu gerideki insanların bırakacağı, arkasını dönüp gideceği insanların maddi anlamda üstlendiği şeyi yerine getirmek ister ki ve ondan sonra hayalleri var arkadaşlar. Hayalleri gerçekten burada da dediğim gibi ilk etapta dengeye gelmek, dengeye geldikten sonra iş, sabitlenme, yeni bir sayfa açma gibi bir duruma doğru hayalleri var ve ona doğru ilerliyor. Çünkü ileriye doğru atmak istediği şey evet biraz daha bu durumun da biraz olgunlaşmaya zamanı var arkadaşlar. Çünkü burada artık bir saatten sonra evet bütün bu kararlar, yasal durumlar, maddi durum bitiyor. Karşısına çıkan zorluklar, efendim gecikmeler, her ne ise zaten yola çıkmadan önce ve kendini sorgulayan bir aklımızdaki kişinin düşüncesinde evet çok zor bir dönem geçireceğini ve bu zor dönemin akabinde onun kendi sabrıyla, kendi eylemleriyle, kendi gücüyle savaşacağına dair kendi kendine söz veren bu aklımızdaki kişi eninde sonunda gerçekten maddi anlamda her şeyi bir düzene sokup, kontratı kapatıp ve gerçekten daha önceden o bir kıramadığı bir çark vardı arkadaşlar. Tabii ki burada yan etkenler, herkes olabilir burada ama artık onu bilerek yola çıkan aklımızdaki kişi artık bundan sonra kimse bana engel olamaz, kimse benim yolumu zorlayamaz bilerek çıktığı için belki zaman zaman arkadaşlar beklediğinin tam karşılığını alamasan da iş ve maddi anlamdan bahsediyorum.
Ben sabırla bekleyeceğim ve bunun sonucunu alacağım diyerekten yoluna devam eder. Evet ve özgür, bağımsız ve yeniden dengeye gelerek yeniden başlamaya adım atacaktır. Ama ilk etapta gerçekten çarkın kırılması ve ileriye doğru adım atabilmesi için buradaki yasal durumun sonuçlanması, o da onun maddi ve manevi her konuda dengeye gelerek bitirmesi anlamına geliyor ki zaten burada belki de şöyle söyleyeyim de uzun zamandır uğraşılan bir durum da gibi görünüyor. Çünkü burası olası gelecek arkadaşlar. Daha öncesi de var bunun. Daha önceden maddi anlamda bir türlü belki uzlaşamayan durumlar olmuş olabilir. Engeller, zorluklar çıkmış olabilir. Ama artık biraz o engellerin yavaş yavaş aşıldığını, o zorlukların yavaş yavaş aşıldığını ve sıkışmış olan bu durumdan çıkacağını gösteriyor aklımızdaki kişi. Yani olası gelecekte daha önceden gelen eylem ne ise, eylem yapmış ise, uğraştığı uzun bir süre uğraşmış ise, evet artık adımlar atılmıştır. Beklenen sadece maddi ve manevi anlamda her tarafın, yani burada tabii tek iki kişiyi konuşmuyoruz. Büyük bir aile gibi görünüyor burada arkadaşlar. Herkesin daha anlayışlı, daha kabullenişe geçiş olduğunu görüyoruz burada ve yavaş yavaş kabullenmeye geçmiş. Bütün bu dertlerin sonu herkesin özgür ve bağımsız bir şekilde yola gidecektir. Tabii ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Hakikaten bir yola girildiğinde bu tür yol, yani aile kırılmalarında çok kolay değildir aslında arkadaşlar. Gerçekten bu kırılmalarda hele ki aile uzun bir seneler var ise bir şeyleri dengeye getirmek, herkesi mutlu etmek, kabullenmemesini beklemek biraz zaman alan bir şey. Burada da bir adımlar atılmış, daha önceden konuşulmuş, engeller çıkmış, stresler olmuş ama artık aklımızdaki kişinin sonuç olarak yola girdiğini, sadece beklemiş olduğu bu sıkışıklıktan, bu maddiyatla alakalı durumu halledeceğini ve Gerçekten özgür ve bağımsız bir şekilde yeniden başlamaya hazır hale gelecektir. Olası geleceğimiz böyle diyor. Şimdi şöyle, tabii olası gelecek olduğu için arkadaşlar herkesin zamanı farklıdır. Kimimiz bu noktaya geldiğinde daha aktif, daha nasıl söyleyeyim size arkadaşlar, daha her şeyi kavgayla değil de daha sakin bitirmek isteyen bir şey varsa, bir birey varsa arkadaşlar, bazen bu durumlar uzun sürüyor arkadaşlar. Bazen de öyle bireylerle karşılaşıyoruz ki hani nasıl diyoruz o insanlara, hemen şunu şimdi istiyorum, hemen olacak. Bazen de o tür bireylerle karşılaştığımızda elbette ki bu durumlar daha çabuk, gözü kara dediğimiz olay arkadaşlar. Gözü kara insanlar oluyor. Ya hero ya mero deyip evet gerçekten anında bitirebiliyorlar. Ama burada görünen bir şey var ki burada öyle bir durum yok. Biraz zaman alacak özgür ve bağımsız olması ama sona yaklaşılmış diyebilirim arkadaşlar. Peki bakalım bizim eril oracle'larımız ne der? Şöyle 3, 6, 9 tane düşmüş. Şimdi ilk etapta burada da dediğimiz gibi yasal bir durum var arkadaşlar. Burada da bir yasal durum, bir mahkeme durumu var ve burada bir ev durumu var. Burada da dediğimiz gibi bu ev aslında bir yuvayı anlatan bir durum. Ama aklınızdaki kişi artık düşüncede ve bu evle bu evliliğin arasında gerçekten biten bir şeylerin, burada daha gençler arkadaşlar, burada da bir artık yaşlanmış, dediğim gibi belki 20 senelik bir evlilik var, bilemiyorum, sakın takılmayın benim söylediğim rakama ama burada evet uzun bir durumdan bahsediyoruz. Herkes için geçerli değil arkadaşlar. Genel açılım çünkü bu. Ve gerçekten burada bir mahkeme durumu var. Bir kontrat kapama durumu var. Ve bu kontrat kapatırken de karşı taraftan beklediği, karşı tarafın beklediği bir ev durumu olabilir arkadaşlar. Ve bu aklımızdaki kişi onu halletmeye çalışan bir birey var karşımızda. Ve şöyle, Şöyle ki burada kendini sorgulayan ve kendini sorguladıktan sonra bu kontratı kapamak için yola çıkacak olan aklımızdaki kişi işin zor olacağını biliyordu. Ama neyi keşfetmeye başlamış arkadaşlar? Gerçekten çok huzursuz, yani her şeyden yoksun gibi ve sanki böyle bir sıkışmış bir hapishanede gibi hissetmiş kendini, bir şeylere uyanmış ve kendini sorgulamaya başladıktan sonra gerçekten bu yola çıkmıştır. Ve burada bir bütün bunları düşündükten sonra hani diyorum ya sıfırdan yeniden başlamak, o aslında bir değişim, bir dönüşümü anlatıyor. Bir ölüm kartımız var burada bizim arkadaşlar. Ölüm kartımız kendimizi sorguladıktan sonra geçmişi kapatabilmek ve yeniden yeni bir başlangıç. Yani her şey geride kalmak, yaşandı ve bitti deyip o kitabı kapatmak, yani buradaki kontratı kapatmak gibi bir şey. Bütün bu huzursuzluktan, bu yoksunluktan çıkabilmek için evet uzun bir yol ama değişim dönüşüme girmiş olan bu aklımızdaki kişi şöyle der. Evet, düşünceler ve kendini sorgulayan, burada dediğim gibi kendini sorgulayan, hayatının neyin doğru, neyin yanlış olduğunu çözen bu aklımızdaki kişi değişikliğe gidecektir. Yani yeniden başlamaya ve tabii ki bunu yaparken bir değişim dönüşümden sonra yani artık bir bitiş vardır, bir hayatımızın bir dönemi vardır. O dönem bitiyordur arkadaşlar. Hepimizin hayatında dönemler vardır. Bunu önceden anlatmıştım diye düşünüyorum. Ve gerçekten bir şeyleri geride bırakmak, değişimle, dönüşümle yeniden sıfırdan başlamak ve burada da der ki ben sıfırdan başlarken hayatımın ikinci şansını, ikinci baharını da yaşamak istiyorum der. Yani bu tabii ki sevgi ve aşkla alakalı düşündüğü şey. Çünkü burada 6, bu da dengedir. Önce dengeye gelmek, değişikliği sıfırdan yeniden başlamak ve ondan sonra hayatıyla alakalı yeni bir ikinci baharı yaşamak isteyen ve o yüzden zaten yola çıkan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Efendim umarım güzel hafta sonu geçirirsiniz. Sevgiyle, mutlulukla, huzurla. Yarınınız bugünden daha güzel olsun. Güzel haberler alın. Sevgiyle kalın, aşk ile.